Başladı.
Merhaba arkadaşlar, bugün PexBilisim'le beraberiz. Ben PexBilisim kurucusu, yanımda konuştuğum kişi de Cem Akıncı, PexBilisim teknik desteği. Evet arkadaşlar, PexBilisim yeni açıldı ve hediye Minecraft server hediye edecek. 32 kişilik bir aile, kesinlikle lag olmayacak ve RAM konusu falan bir kişiye 100 MB RAM vereceğiz. Yani o lag konusunda falan hiçbir sıkıntısı olmayacak. Cem.
Evet.
Diyecek bir şeyin var mı?
Diyecek bir şeyim, tekçe web panelimiz oluyor mu diye sorular geliyor. Web panelimiz işte gördüğünüz gibi karşınızda. Gördüğünüz gibi bakın örnek bir web panel serveri 3 olarak yapılı. Yani hoca dostu olabiliyor diyorsun çünkü bu web şimdi derseniz bu bilmem ne bilmem ne. Bu benim bilgisayarım. Makinemiz burada gördüğünüz gibi. Kaç makinemiz var? 3 makinemiz var. Sitemiz bakım aşamasında. YS belgemiz onay geliyor. Benim başka bir şey yok. Videonun altına yapacağınız şeyler, çekilişe gereken şeyler. Adın, Skype'ın, Facebook adresin, abone olman şart, Facebook beğeni şart. Bir dakika, karıştırdım. Skype adın, yani adın, Facebook adresin, abone olman şart, oyundaki adın, Facebook beğeni olması şart arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi de ayarların komple A'dan Z'ye kadar hepsi var. Sunucu bilgileriymiş. Ondan sonra yedekmiş. Sonra da server ayarlarıymış. Bunu size göstereyim nasıl yapıldığını. Bazı kişiler sorar. Basarsınız arkadaşlar. Şöyle bir bildirim geliyor. Basın şuna. Yeniliyor. Gördüğünüz gibi bir saniye geliyor. Silme bu. Giriş bu. Bakın basın zaman ok deyince giriyor. Yüklüyor şu an. Gördüğünüz gibi şu an yüklüyor. 5 saniyemiz aldı. Mesela bakın. 1, 2, 3, 4. Neyse 5 saniye olmadı. Evet dediğim gibi 5 saniye ama 6-7 saniye sürüyor. Şu an kapalı gördüğünüz gibi. Açılacak o. Biz devam edelim. Yedek. Bakın şu andaki bu iki tane var. İki tanesinden size şunu silebiliyorsunuz. Sildim. Bunu silebiliyorsunuz. Sildim. Server ayarlarından arkadaşlar bazı şeyler kapalı. Kapalı olanlar kapalı gördüğünüz gibi, bir de kapalı. İsterseniz şimdi siz böyle yaparsınız. Bakın olmuyor. Böyle yaparsınız. Bakın olmuyor. Bunu yükseltelim derseniz olmuyor. Böyle bunlar oluyor. Evet evet. Kaydet. Kaydet. Bitti. Sonra sunucu başlatın, kapatın, açın oluyor. Sunucumuz açılıyor şu an. Aha, açıldı. Benim de başka bir şey yok. Dediğim gibi sayfa yani yorum YouTube'un altına adınız, Skype
İsminiz,
Dur ben söyleyeceğim. Adınız.
Skype'ınız
Aynen öyle. Facebook adresiniz. Oyundaki adınız.
ve
Abone olmanız şart. Artı Facebook'u beğenmediğiniz de şart arkadaşlar. Çünkü yeni açıldığımız için biraz beğeni lazım. O yüzden iyi günler arkadaşlar. Şimdi kurucumuza bırakalım bu sözü. Buyur kardeşim. Buyur kurucu, sana diyorum. Bekir.
efendim.
Sana diyorum. Diyeceğim bir şey var mı?
Yok kardeşim, devam et.
Tamam, kapatıyorum o zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi videonun altına isminizi, Skype'ınızı ve Facebook adresini yazmanız lazım. Videoya abone olmanız lazım. Facebook sayfamıza abone ol, beğenmeseniz de fark yapmaz, beğenseniz de fark yapmaz. Ama o dediklerimizi yapmanız lazım. O dört şeyi yapmanız lazım. İsim, Skype, Facebook adresi ve abone olmanız. Tamam, bu kadar.
İyi günler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
İyi günler.
Bir de şu tarihi belirleyelim. Bir tarihi de söyleyelim burada. Akşam mı yoksa yarın mı?
Yarın yani.
Tamam, yarın hangi saatte?
Yarın saat öğlede, öğle gibi ya da akşam.
Öyle gibi yani açık olur. Öyle daha iyi olur. Hani öyle genelde daha çok kişi olur ya, o yüzden. Neyse. Arkadaşlar iyi günler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.